Ahireti hatırlatan üç güçlü nasihat. Ahiret yolculuğunuza hazırlanmak için bu nasihatlere kulak verin. Daha fazla kişinin faydalanabilmesi için bu videoyu izledikten sonra yorumlara amin yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hayrı yayan, yapan gibidir hadisine nail olalım. bir. Dünya hayatının geçiciliği. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Dünya, bir yolcunun gölgesinde dinlendiği bir ağaç gibidir. Sonra onu terk eder. Dünya hayatının geçici olduğunu bilmek, ahireti hatırlatır. iki. Hesap gününe hazırlık. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur: Herkes yarın için ne hazırladığına baksın. Amellerin tartılacağı gün için her an hazırlıklı olun. üç. Kabir hayatını unutmamak. Peygamberimiz, kabri ahiretin ilk durağı olarak nitelendirmiştir. Ölümün bir son değil, ebedi hayatın başlangıcı olduğunu düşünerek hareket etmek gerekir.